Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bugün Franco ile beraber duo girdik. İkiyiz. Gidelim blue buff'ımızı alalım. Sezonun son maçı. Yarın yenilenmiş sezonda video atacağım. Karşıda Joy, Gusion, Florin, Irithel ve Parsa var. Birazcık sanki Athena'ya ihtiyacımız olan bir maç gibi. Fanny'nin yeni halini ben hiç sevmedim hocam. Yalana gerek yok. Yani çok boş bir nerf yedi. Gereksiz bir nerf yedi. Hatta eski halinden bile kötü oldu. Çünkü ultisi artık tetiklenmiyor zaten. Enerjisi de eski haline döndüğü için tamamıyla nerf yemiş oldu. Geliyorum.
いちいを取るために頑張っているわけではないわ。
Oradan bir şeyler çıkartabilir miyiz? Şöyle yapsak, şöyle yapsak, şöyle alsam çıkabilir miyim bilmiyorum. Çok zor. Çıktım mı? Bir tane daha. Çıktım çıktım. Tamam, güzel.
学校 の中
Bu arada neredeyse gidiyorduk. Vallahi gelemeyeceğim kardeşim. Hiç canım kalmadı.
だけなら
Olsun, yapacak bir şey yok. Enerjim falan kalsaydı tabii ki gelirdim ama sen orada birazcık kaldın. Anlıyorum.
人類最後の希望として諦めるわけにはいかないのだ。
Hmm. Tamam, ben sana anlatacağım. Sırf böyle yaptığı için benim doğuma var ya, full üstüne oynayacağım. Ben de yazı yazacağım. Bak, yazı yazmak tarzım değildir ama videoya konu olsun. Ben de yazacağım hocam.
白いものよ。
Ben de yazacağım. Çok gıcık oldum Gusion'a. Anlıyorum ne yani şimdi, tamam olan oldu. Yani ne gerek böyle bir şey yazmaya. Hakkını vereceğiz hocam. Full kışkırtacağım. Dur.
醜い破壊者め。
Az sonra anlarsın. Bak bak bak, yazdığına bak. Tamam. Tamam hocam. Tamam. Sen videonun konususun. Seni kestikçe ben de sana yazacağım gereken şeyi. Harit'i tanımıyorum ama. <laughs> Bu maçı kazanalım.
ライ トルトを守るのは私たちの責務よ。
Full kazanmamız lazım hocam. Şimdi biz de bu kadar yazı yazdık ve yazmaya da devam edeceğim. O yüzden kazanmam gerekiyor. Şimdi şu blue buff'ımızı bir alalım bakalım. Turtle çıkacak. Fanny'nin yeni hali tamamıyla enerji yetmiyor. Hele hele oyun başı red bastığınız zaman çoğu zaman enerji yetmiyor. Şu an yetti ama alt taraf bayağı kalabalıklaştı. Gidelim. Franco düştü. Dur geliyorum. Gusion da gitti. Güzel. Oradan bize de bir şeyler çıkar diye düşünüyorum.
自由にライトルトに出逃が
Hadi. Heh, güzel. Kes bunu da. Çok iyi. Tamam. Tamam tamam, burayı kazanmış olduk. Hemen bir kendimizi yenileyelim. Şu an Mistik'teyiz bu arada arkadaşlar. Siz yarın izleyeceğiniz için yarın Epic'te olmuş olacağız hepimiz. Ama şu an Mistik'te bir maç izliyorsunuz. Turtle alacağım.
ライトルトの外は危険だけど、私がみんなを守るわ。
Baskın gelebilir diye düşünüyorum. Karşı orman ortalıklarda gözükmedi. Biraz dikkatli almamız lazım. Joy üst taraftan zorluyor. Bekle birazcık. Bekle birazcık. Zorlama fazla. Tamam, burası. Şimdi. Nerede o?
Saldır bakayım. Vurdum vurdum. Yok tamam yetmiyor. Oy Gus geldi, sen öldün. Tamam yapacak bir şey yok. At at at. At. Ben sana soracağım. At sen at. Base'ini at. Koridor kaybettik. Yin tarafından biraz zayıf gibiyiz sanki yahu. Herit düştü Gus'a. O çocuğu kastırıyorlar ama bak. Ondan sonra biz zor keseriz.
準備はできた？
Yaz yaz yaz. Yani keseriz ama biraz gold şu anda baya gayet bana da iki yüz gold, ben geriyim ondan.
テスト が始まるよ。
Alt tarafı kazanırlar bizimkiler. Kuleyi zaten kazanmışlar. Skor altı altı. Joy kaçıyor.
最強の威力 者 になってみせる。
Biz de üst itelim. Ama biz bir tık öndeyiz sanki. Aç buraya, aç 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 aç. Buradan da bir tane avcı darbesi ve Joy öldü. Çok iyisin. Helal. Vallahi minyonlar önden karşılarsan güzel olur. Kuleyi açarsın. Hadi karşı oğlum, ormanı ne yapacaksın? Neyse. Ben gidiyorum yahu. Ben gidiyorum. Şu T F'leri satmayayım. Şurayı bir tur iteyim de. Hatta geri çıktı herkes. Geri çıkmışken buradan da gold alacağım. Zaten gold durumum iyi. İyice iyi hal alsın. Dur geldim. Şunu bir keseyim. Bir saniye bekle. Bekle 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 bekle. Şak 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 şak. Haydi lan. Hadi lan. Güzel. Bunu da alalım. Fanny ile pustu. Pusmadım ki, geldim. İzlersen görürsün. Orada zannediyor ki beş dakika boyunca falan bekledim. <laughs> Neyse. Misillemeyi açtırdık.
この全てがただの悪夢だったら。
Güzel vuruyorum bu arada. Ultim geliyor. Öldün ki. Ne? Hadi bakayım. Şimdi yazacağım. Sen yazarsın ha. Lan daha dur, yanlış oldu. Yazayım. Heh. O da yeni kesip yazmıştı. Basit diye. Herkesin intikamını alacağım bu maç. <laughs> Herkesin. Turtle var tekrar. Alt taraf baya baya zorluyor bizim. Ve zorladığında kazanıyorlar ama. Hmm. Neyse. Zaten kazanması önemli. ikide iki. Güzel. Güzel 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 güzel. A D C'ye bu killerin kalması çok iyi. Hatta ardından üçte üç geldi. O halde biz de bir Turtle'la takımı iyice öne geçirelim.
私がいるのかな。
Ama geliyor Gusion falan. Hocam vallahi ben de geleceğim ya. Şu çocuğu keselim. Gusion'a gıcığım biliyorsunuz. Kaçıyor. Şak. <laughs> Hadi lan yürü. Çıktık çıktık, sıkıntı yok. Yaz hemen. <laughs> Abi bu yaz yazanlara ben gıcık oluyorum. Şimdi takımı kendi yerime koyuyorum. Kesip böyle bir iz atmalar, bilmem anlıyorumlar falan böyle çok tilt edici şeyler. O yüzden onları da tilt edeceğiz. Blue'su var mı? Yok. Midi açamayız muhtemelen de. Zaten canı kalmamış. Bir dahakine açar. Sıfır tutacak orayı. Biz bunu alalım.
Alt tarafı baya baya iyi kazandık. Üstü de kazandık. Midi de kazandık hocam. Her yerden kulelerini açtık. Yin tekrar düştü. Oğlum Yin düşmemen lazım lan. Birazcık şey yapman lazım. Ne bileyim iritele falan da düştün. Yinsin yani sen, kendine gel.
私 たちは 全人類の 信念を 背負っている。
Senin asıl iritelin senden falan görünce topuk yapması lazım. üç beş iritel, sen iki dörtsün. Allah Allah. Joy yine üst tarafa geldi bak. Sen yazıyı hak etmedin mi oğlum şimdi? Gel bakayım.
ライトルトを守るのが私たちの 責 務よ。
Yengeç mi alacaksın kule mi? Yengeç zaten yok, alınmış. Nerede bu Joy? Vallahi siz burada birbirinizle uğraşın, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hiç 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 hiç, hiç buralarda kalamam. Dur. Nereye gitti o? Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ee, boom boom. <laughs> Bay bay. Bence o sinirlenmiştir. Baya bak arkadaşlar. Açılmadılar mı? Açılmadılar. Tamam o halde. Zorluğa gerek yok. Zorluğa gerek yok. Emin olun düşen siz olursunuz. Şu an harika oyuncuları atalım da. Blues'unu almam lazım.
いちいを取るために頑張っているわけじゃな いよ。
Çıkmayacaklar artık, defansa geçecekler belli ama birileri split atmaya çalışıyor hala Joy ve Gus gibi. Joy'a yetişemem diye düşünüyorum ya. Yine de gideyim mi? Görüşte veririz herhalde ama dur bak.
いつか自由にライトルトを出られる日が来る。
Gel lan buraya. Şlap. Hadi hadi hadi. Geliyor musun? Dur bir Q'da. Tamam, kuleye itelim onu. Oğlum kulenin çok şeyinde kaldık. Şuna bir yazayım. <clears throat> Joy'a. Geliyorum şunu alıp.
自由な世界に向かって出
Basit, bir de Türkçe yazdım. <laughs> Hasarım iyi. Bir tane Athena çıkmam lazım benim ama. Onu biliyorum. O yüzden tamamladık. Çok iyi oldu. Tam konuşurken de. No name'le uğraşamam.
空のあっち側にもう一人の私がいるのかな。
Ben onu kudurtmak için yazıyorum bu arada arkadaşlar. Kendimi övüyorum falan zannetmeyin bu, bu tür yazılarla falan, öyle bir şey yok kesinlikle.
醜い破 壊神。
Adam zaten bana laf atmadıydı ki. Ben takım arkadaşlarım için savaşıyorum ve mücadele ediyorum şu an bu sözlü tartışmalarda. Neyse Blues'unu alalım. Yoksa benden böyle şeyler gelmez biliyorsunuz ama inanın ki videoya konu için. Asla takacak birisi değilim.
そこ だけだ。
Lord var, erken Lord. Aslında iki tane de ölüleri var. Ne çıksak ya, bir de Midas yapalım. Hem can çalmayı oradan kazanırız. Hem de biraz daha savunma. Vur, vur, boom.
一緒にそれ食らいなさ
Hadi artık be. Çıkarken halat çarpmasa cidden ölmeyecekti o çocuk bu arada ha.
トレーニング は面白 い でしょ。
Flor'u sana atmıyorum bu arada kardeşim. Seni kestikten sonra attım ama kusura bakma vallahi izlersen. Seninle hiçbir alakası yok.
一緒にいてくれて、一緒にいてくれて、ありがとう。ライトルトの外は危険だ。
Hadi çık.
私がみんなを守るわ。
Gir çık yapacağım. Şöyle. Gusion ultisini aldım. <laughs> Ama ben de hasar yedim bu arada. De ultisini almış olduk. Biz burayı bu arada boşa zorluyoruz ama bir geri çık daha yapalım, gidelim blue buff'ımızı alalım ya. Zorluyor bizimkiler hala. Sanırım on iki lorduna kaldık birazcık. Tamam, bana fark etmez çok da ya. Siz bilirsiniz yani. Aha gitti. üç ölü. Yine, yine zaten ben bakmıyorum. Yine öldüğü zaman ah be bir ölü demiyorum yani. Zaten öyle birisini varsaymıyorum artık. Adamı da kötülemiş gibi oluyorum. Konuşmak da istemiyorum böyle ama. Ya ama şimdi maçın özetini de size bahsetmem gerekiyor ve <laughs> böyle yani.
準備 はできたわ。テストが始まるよ。
Bu ne yapıyor lan? Allah'ım. Aynen. Aynen. Bir de basit yazıyor adam. Kolay yazıyor ya.
この全てがただの悪夢だったらいいのに。
Lordsuz bitirmemiz zor ya. Şu iritenin önünü keselim.
逃がさないわ。
Penç al. Ölmedi ölmedi. Yakma da bıraktım istemedim maalesef. Biz orayı boşa zorluyoruz. Dakika on iki lordu.
きっと面白いものが。
Valla bu zorlama direktmen ölüm zorlaması. Net yani. Ama ben de ayak uydurmak zorunda kalıyorum. Çünkü herkes orada. O yüzden ben de gideceğim. Normalde böyle yapmam yani. Lord diyorum ama yok.
人類最後の希望として諦めるわけにはいかない。
Irithel çok vurur bu arada. Yani vuruyor da. Lord, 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 Lord.
最強 のにな ってみせるわ。
Lord var, Lord var, Lord var. Gelin. Lord'a. Gusion yeni kesecek. Muhtemelen bunun kaçarı yok. Normalde yinin kesmesi lazım da öyle bir şey yok hocam. Hadi sen bir öl. Şunu kesin, kesin bunu. Lan ölsene. Kaç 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 kaç. Sal beni, sal beni, sal beni. Kaç kaç kaç. Geliyor vuruş sanırım. Çık. Oha lan.
勝利はきっと。
Ya ama abi biz Lord dedik ya. Vallahi var ya.
Ya abicim. Bu Lord'u alsaydık bu arada bu Lord'la bitirirdik. Bak şimdi rakip tabii ki de alır. Biz Lord fırsatını on kere yakaladık. Hiçbiri gelmiyor. Rakip bir kere yakaladı. Bak hepsi nasıl alıyor. Hocam hata yapıyorsunuz. Gereksiz yere hata yapıyorsunuz. Tamam kule vermemişiz ama. Hocam sen de çok erken daldın be. Fırsatlar değerlendiremez sakın ya. Hafiften bir maç uyuz uyuz seyrediyor ama. Dur bakalım. A D C'mizi de kaybettik.
外の世界にはきっ と面白いも のがいっぱい。
Biraz kule vereceğiz gibi sanırım. Ne dersiniz? Maç bitmez de. Kule verme garantili yani. Dur bakalım. Irithel de kasıldı baya baya. Yani Irithel şu an güçlü A D C bu arada. Direct zaten güçlüydü.
ライペルトの外は危険だけど、
Güçlendirdiler. Bruno zaten uçuk bir hal aldı iyice. Karşısında gerçekten durulmuyor. Fanny yine içinden geçtiler. Ne yapıyorsunuz lan? Dur şunu keseyim. En makulü bu. T F'de sizi kaybettirecek olan. Lord'u tuttuk. Gusion var. O tarafa gitti. Yakalayıp üstüne base atmam lazım. Dur. Dur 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 dur. Bu çocuk önemli şu an bunun için. Hadi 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 hadi. De haydi de haydi de haydi. Bye. Aha beş tane ölü varmış lan. Gusion'a bakacağım diye fark etmedim. Bitir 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 bitir. Hiç, hiç gerek yok. Hiç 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 başka olaylara gerek yok. Bye bye.
私たちは全人類の信念を背負っている。
<laughs> Evet arkadaşlar, karşıda Aulus, Chou, Louis, Franco, Bruno var. Solo'yum. Videoya beğeni atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Hadi bakalım. Kes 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 kes. Karşı ritleri basacağım. Ya şu Aulus herosundan gerçekten nefret ediyorum ya. Benim de nefret ettiğim hero bitmiyor. Evet doğru, ben de farkındayım ama Aulus bir değişik bir hero yani. Evet. Ne haber Aulus? Şöyle fazla enerji harcamak istemiyorum burada. Zor yetiyor zaten.
人 類最後の希望と し て諦 めるわ けには
Oğlum bir dur lan. Bir dur lan. Şunu keselim. Hah. İlkan güzel. Güzel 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 güzel. Vallahi İlkan'a baya baya engel koyacaktı Franco ama iyi koyamadı.
ライ ペルトを守るのが私たち の責務よ。
Dal hadi. Dur bakalım. Tabii ki darlayacağım arkadaşlar. Bunu da alalım. Bir de bu çocuk ses vermiyor. Ben de onu anlamadım. Başka orman mı kesiyor önce? Ne yapıyor? Ne yapıyorsun oğlum? Dur.
醜 い破壊者め。
Bir uçalım. Bir saniye. Bekle. Bekle beni Aulus, bekle. Lan minyon grubu hadi çekil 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 ya da yetişemeyebilirim. Ben uçuyorum.
い
Merhabalar. Merhabalar efendim. Blue da bizde kaldı. Kes bunu da tamam. Ben bitti abi. Benim maçım burada tamamdır. Kazandık. Hadi bakayım.
飛ぶのは気 持 ち がいいね。
<laughs> Yani bu kadar da emin konuşma değil de. Şey olarak kazandık.
Eğer takım kötü değilse kazandık. Bu, bu kesin yani artık. Siz ne düşünüyorsunuz Fanny'nin yeni halinden? Hiç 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 memnun olmayanlar ve memnun olanlar. Dökülün bakalım. Fark ettiniz mi? Enerji yetiyor mu? Yani yetiyor ama size yetiyor mu? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor mu? Dikkat Melis.
準備はできた？テストが始まるよ。
Bekle bakayım. Bunun arkasından birileri gelecek mi? Bizimki de gelsin Gatot. Ama Gatot görüş verecek şimdi.
空のあっち側にも う 一人の私 がいるのかな。
Ben ataklarını bekliyordum da mecbur dalayız ya. Dur. Hemen çıktılar tabi doğal olarak. Gir çık. Zincirine denk gelmez umarım ama bir daha yapacağım. Son hareket. Hadi zincirine denk geldim be. Teh.
私、
Kaybettik burayı. <laughs> Şimdi rakip öne geçti. Geçmedi de geçti sayılır. Abi nasıl bir şom ağızlık konuştuk ya vallahi. Zincirine denk geldik adamın. Neyse gel bunu alalım. Lo'yu yakın. Abi dalış yapabiliriz. Dönmedi. Al bunu da. Tamam, ulti atmak istemedim ona. Kim de kaldı önemli değil. üç kilim var, yetiyor şu an. Az sonra ben çıkartırım kendime bir kill daha. Franco'yu zorluyorlar da.
ラ イトルトの外は 危険だけど、私がみんなを守るわ。
Hiç uğraşmak istemiyorum şimdi orayla. Bekle. Tuttu. Tamam, kesebiliriz. Gel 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 gel. Hop tamam. Ya bir şey oluyor mu sizde de? Bende öyle şey çok oluyor. Mesela bu maç bizde Selena var ya. Öbür maça geçtiğim zaman oğlum ne yapıyorsun lan? Bir saniye lan. Bir şey anlatacaktım ya. Bu maç bizde Selena var. Standlarını görüyorsunuz falan. Bu maç bitti diyelim.
いちいを取るた め に頑張っているわけではないわ。
Abi ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bu maç bittikten sonra karşıya Selena gelirse ben karıştırıyorum. Hani mesela bana stun geliyor ya, kaçıp tepki vermiyorum. Bizden hala zannediyorum. Aklım geçen maçta kalıyor. Bu size de oluyor mu? Bana çok oluyor bu.
外の世界にはきっと面 白い ものが。
Neyse. Konuşacağım diye orada oyuna odaklanamadım. Sıkıntı yok ama. Şunları bir alalım. Ondan sonra Blue'umuzu alalım. Alt tarafta T F var. Bruno'nun hali iyi. Bruno Bruno dedik. Bruno kasılmış.
このすべてが ただの 悪 夢だったらいいのに。
Düşey edecek adam yok mu orada? Şunu alıp geleceğim. Birazcık sabredin. Ama öndeyiz genel olarak. Ama üst tarafta da şey var hocam. Gank var.
一緒にトレーニングしよう。
Dur. Çoğunun canı az bu arada. Ama ultisi vardır. Çoğunun ışınlanı varsa sıkıntı olur bu arada. Dur, fazla yaklaşmayacağım. Aha, ışınlan. <laughs> O ne lan? <laughs> Öldüm bu arada böyle durursan. İyi, görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet. Sen bilirsin. Hadi burayı itelim.
Melis düştü. Turtle var da almak da pek istemiyorum ya. Erken Lord alabiliriz bu el ama.
全 人類の信 念を背負っている。
Erken Lord alalım hazır öndeyken. Hı? Şunun küçüğünü bırakalım. Ama bunlar çok geri durdukları için yapacak bir şey de kalmıyor. Vallahi o yüzden Turtle alacağız. Yapacak bir şey yok.
最 強の威力 者になって みせるわ。
Çünkü başka yapacak bir şey yok. Mid açıldı. İyi.
トレーニングは面白いわよ。
Bir saniye kesiş yapabiliriz burayı. Tamam. Hemen Lord'a dönüyorum tekrar Turtle'a. Bruno geldi. Bekle, uygun bir anda arkalayacağım.
人 類最後の希望と して諦 めるわけにはいかない。
Aha, tuttu mu? Tuttu lan valla. Hadi. Kestik güzel. Tamam. Hemen Turtle. Abi sur verdiler ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.